Sizlere MEDİREVO ağız spreyinden biraz bahsetmek istiyorum. MEDİREVO ağız spreyi e, virüslere karşı e, koruyucu kalkan görevinde arkadaşlar. Mutlaka e, gün içerisinde hani çocuklara bile sıkabiliyorsunuz ki benim oğlanlar e, tadını da bayağı sevdiler. Şimdi MEDİREVO ağız spreyi ne yapar? Yine e, MEDİREVO ağız spreyimiz, bir önceki videomda da bahsettiğim S O S spreyimizin organik aloe vera'dan oluştuğunu söylemiştim. Yine MEDİREVO ağız spreyimiz de organik aloe vera'dan oluşuyor. Bor ve kenevirden oluşuyor. Özellikle borun antiseptik, antibakteriyel özelliğini e, bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Ve bizim ürünlerimizin içerisinin hepsinde bor ve kenevir var arkadaşlar. Şimdi MEDİREVO ağız spreyi de gün içerisinde ağızda oluşan kötü kokuları önlemeye yönelik geliştirilen MEDİREVO Care ferahlatıcı ağız spreyi aloe vera ile güçlendirilmiş formülü ile uygulama anından itibaren güçlü bir ferahlık sağlar. Biliyorsunuz ki bütün, bütün virüsler vesaire ilk başta ağız ve burundan geliyor. E, ağız ve burun sağlığımıza çok dikkat etmeliyiz. Bunun için MEDİREVO ağız spreyini kullanabilirsiniz.